Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz gençler. Selamlar, sevgiler. Elimde muhteşem bir kitap ve muhteşem bir kampa an itibariyle başlıyoruz gençler. altmış iki günde A Y T Edebiyat Kampı başlamış durumda. Ancak biliyorsunuz ki bir dersi, bir sınava çalışırken ilk başta yapmanız gereken şey şu: analiz etmek. ÖSYM ne soruyor A Y T Edebiyat'tan? Nasıl soruyor? Kimleri soruyor? Sorma mantığı ne? Bunu kavramadan çalışmaya başlamak büyük bir hata olur. Çünkü nereye çalışacağını bilmezsin. Ama analiz yaparsan nereye odaklanman gerektiğini çok iyi kavrarsın gençler. O yüzden bugün sıfırıncı gün ve sıfırıncı günde biz A Y T Edebiyatı analiz edeceğiz. Konularımız neler? ÖSYM nereden soruyor? Hangi sınıflardan soruyor? Bunu bu videodan sonra çok iyi bir şekilde öğrenmiş olacağız. Ve yarın birinci günde artık A Y T Edebiyatı parçalamaya başlayacağız. Nereden parçalayacağız? Tabii ki şu kitaptan gençler. Hemen kitabı yan tarafa bırakıyorum. Şöyle ekranımız değişsin. Öncelikle iki bin yirmi dört A Y T Edebiyat konuları neler gençler? Göz atalım. Evet gençler, konu listemiz karşımızda. Başlangıçta güzel sanatlar ve edebiyat ve devamında edebiyatın bilimlerle ilişkisi. Ancak bu temel bir konu. Net bir şekilde ÖSYM buradan soru soruyor mu? Hayır, soru sormuyor. Ama temel bir konu olduğu için bunu kavramadan diğer konulara geçmekte büyük bir hata olacaktır. Daha sonra metinlerin sınıflandırılması var. İşte anlatmaya bağlı metinler, sözlü metinler, göstermeye bağlı metinler, gazete çevresinde oluşan metinler, yani edebi türler. Buradan da gençler her sene ortama bir soru geliyor. Daha sonrasında şiir bilgisi. Bak ÖSYM iki bin yirmi üçte en çok soruyu buradan sordu. Birazdan tabloya bakacağız. Buradan üç dört tane soru geldi. Şiir çok önemli. Şiirin şekli, nazım birimi, ölçüsü, kafiyesi, sanatları vesaire. En önemli noktalardan bir tanesi burası. Daha sonra söz sanatları. Söz sanatları da çok önemli. Yine buradan her sene ÖSYM bir tane soru soruyor gençler. Geçtiğimiz yılda yine sordu. Tabloya bakacağız. Her sene soruyor. Daha sonra edebi akımlar. Yine ÖSYM'nin her sene bir tane soru sorduğu bir yer. Bence en kolay iki soru söz sanatları ve edebi akımlar. Gerçekten öyle. Normalde yani onlarca farklı sanat ya da akım var ama kıyıda köşede kalanları değil de en bariz olanları soruyor. Devamında Türk Edebiyatı'nın dönemlerine geliyoruz. Artık bundan sonra Türk Edebiyatı'na geçiş yaptık. Tabii ki ÖSYM'nin en çok önemsediği yer de burada başlıyor gençler. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı ile geçiş dönemi Türk Edebiyatı. Buradan ortama bir soru geliyor ama mesela geçen sene sormadı. Ama normalde her sene bu ikisinden bir tane soru geliyor toplamda. Ve devamında İslamiyet etkisindeki Türk Edebiyatı'na geldik. Burada hemen Divan Edebiyatı'nı şöyle yuvarlak içerisine alıyorum. Yanına gençler onlarca yıldız bırakabiliriz. Çünkü ÖSYM'nin en çok soru sorduğu yer burası. Her sene buradan üç dört tane soru soruyor. iki bin yirmi üçte de Divan Edebiyatı'ndan dört tane soru sordu. Halk Edebiyatı'ndan her sene bir tane soru garanti ama iki bin yirmi üçte iki tane soru sordu. Bu da oldukça önemli. Daha sonrasında Batı etkisine geçen Türk Edebiyatı'na geliyoruz ya bak. Tanzimat Edebiyatı'ndan bir soru. Servet-i Fünun'dan bir soru.
Milli Edebiyat'tan bir soru, sonra gençler devamında Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'ndan da iki üç tane soru soruyor. Ama mesela geçen yıl iki bin yirmi üçte biliyorsunuz Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı konuları dahil değildi. Roman ve tiyatro, ama oradan bir tane soru sordu. Haldun Taner'i sordu. iki bin yirmi birde de sorumlu değildik. Oradan da yine bir tane soru sordu. Yani normalde bak sorumlu olmadığımız halde bir tane soru soruyor. Şiirden soruyor ya da genel sanatçılardan soruyor. Ama normal yıllarda yine gençler buradan üç tane soru sormasını bekliyoruz. Yani iki bin yirmi dört A Y T Edebiyat'ta Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'ndan üç tane sorunun gelmesi gerekiyor minimum. Normalde daha önemliydi. Yani bundan beş altı sene önce buradan yedi sekiz soru gelirken son üç dört senede ÖSYM Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nın ağırlığını düşürmüş durumda. Ama bu ağırlık, tekrar söylüyorum, üç soru, bak çıkmıyor demiyorum. En az üç tane soru gelecektir. Daha sonra gençler zaten biliyorsunuz ki anlam sorusundan altı tane soru geliyor. Yani normalde A Y T Edebiyat yirmi dört sorudan oluşuyor ya. Bunun altı tanesi anlam sorusu gençler. Bir tane sözcükte anlam, bir tane cümlede anlam, dört tane paragraf gibi bir dağılımı var. E, dolayısıyla bunları çıkarırsak aslında on sekiz tane soru kalıyor bu tabloya. Şimdi gençler gelin yıllara göre ÖSYM ne sormuş ona da bakalım. Bak burada son beş yılın soru dağılımı var gençler. Sözcükte anlamdan gördüğünüz gibi birer tane soru sormuş. Cümlede anlamdan birer tane soru sormuş. Ve paragraftan beş tane soru iki bin yirmi üçte ama neden? Çünkü Cumhuriyet dönemi dahil değildi. O yüzden paragrafın ağırlığını arttırmış ama dört tane soru soracaktır. Yani gençler toplamda altı tane soru şu anlam kısmından gelecek. on sekiz tane soruya tekrar bakıyoruz. Dil bilgisinden gelmiyor, anlatım bozukluklarından gelmiyor, yazım kurallarından nokta işaretler, bunlar T Y T Türkçenin konuları ve gençler edebi türlerden bir tane soru soruyor demiştim. Hani az önce demiştim ya metinlerin sınıflandırması. Oradan bir tane soru gelecek. Daha sonra edebi türler. Şiir. Şiir çok önemli gençler. Bakın her sene dört tane soru sormuş. Tabi bunun içerisine söz sanatları da dahil. Yani söz sanatlarından bir tane soru soruyor. Onu çıkarırsak şiir bilgisinden üç tane sorumuz garanti diyebiliriz. Devamında bak her sene edebi akımlardan ne yapmış? Bize soru sormuş gençler. Bu arada ben az önce son beş yılın dedim ama şimdi tekrar odaklanınca evet son altı yılın gençler soru dağılımı var. Neden iki bin on sekizden öncesini almadım? Çünkü iki bin on sekizden önce elli küsür soru çıkıyordu A Y T Edebiyat'ta. elli dört elli altı yanlış hatırlamıyorsam. Ama iki bin on sekizden sonra soru sayısı yirmi dörde düştü. O yüzden elli küsürlük dönemi almanın bir mantığı yok gençler. Devamında bakıyoruz. İslamiyet öncesi ve geçiş dönemi Türk Edebiyatı'ndan bak. Her sene bir tane soru sormuş. Hatta iki bin yirmide iki tane sormuş ama iki bin yirmi üçte soru gelmedi. Yani geçen yıl soru gelmedi. Bu sene ben buradan soru gelecek diye düşünüyorum. Çünkü normalde her sene sorduğu bir soru ama iki bin yirmi üçte sormamış. O zaman iki bin yirmi dörtte garanti soracaktır diyebiliriz. Halk edebiyatından bak. Her sene gençler bir tane bir tane bir tane ama geçen sene iki tane soru geldi. Çünkü Cumhuriyet döneminden soru sayısı azalmıştı. Geliyoruz divan edebiyatına bak. Her sene görüyor musunuz gençler? dört tane soru gelmiş.
Divan edebiyatı çok önemli. Divan edebiyatının sanatçıları çok önemli. Mutlaka iki tane divan edebiyatı sanatçılarından soru geliyor. Daha sonra nazım türü ya da nazım şeklinden geliyor. İşte ne bileyim tevhid, münacat, naat ya da gazel, kaside vesaire. Bunlardan mutlaka soru geliyor gençler. Geçen yıl, birazdan bunu söyleyeceğim. Bir tane soru geldi. Surname'den geldi. Ondan önceki sene mesela münacat geldi vesaire. Yani her sene divan edebiyatından bir ya da iki tane mutlaka sanatçı soruyor. Daha sonra nazım şeklinden bir tane soruyor. Bir tanesi de karıştırıp soruyor. Devamında Tanzimat Edebiyatı'ndan bir tane soruyor. Servet-i Fünun'dan bir tane soru geliyor demiştim. Milli Edebiyat'tan yine gençler bir tane sorumuz garanti. Cumhuriyet döneminden normalde üç tane sormasını beklerken geçen yıl ikiye düşürdü. Ama gençler bu sene üç tane soru yine gelecektir. Anlatmaya bağlı metinlerdeki anlatım tekniklerinden sadece iki bin yirmi ve iki bin yirmi birde bir tane soru sormuş. Yani anlatım teknikleri derken de işte bilinç akışı, iç konuşma, geriye dönüş tekniği, parodi vesaire bunlardan bahsediyoruz gençler. Tablomuz böyle. Peki hocam hangi sınıflardan soruyor? Bak iki bin yirmi üçte konu dağılımı nasıl oldu? Yani dokuz, on, on bir ve on iki sınıfta biz edebiyat dersini görüyoruz ya. Bir de şöyle konu listesine göz atalım. Hangi sınıflardan, hangi kazanımlardan ÖSYM soru soruyor. Ve tablomuz karşımızda. Ben bu tabloyu edebiyat öğretmeni Ekrem Yekrek'ten aldım. Hocamız her sene bununla ilgili bir analiz hazırlıyor. iki bin yirmi üçte de demiş ki hocamız, bak sözcükte anlamdan bir tane soru geldi. on ikinci sınıfın konusu zaten. Cümlede anlamdan bir tane soru gelmiş, o onuncu sınıfın. Şimdi onuncu sınıfı ben özellikle yuvarlak içerisine alacağım. Çünkü en çok soru onuncu sınıftan geliyor. Çünkü halk edebiyatı, divan edebiyatı onuncu sınıfa ait. Daha sonra paragraf gençler beş tane soru gelmiş geçtiğimiz yıl. Ama bunu da yine nereden almış? on ikinci sınıftan. Çünkü paragrafta yine on ikinci sınıfın konusu. Sonra geliyoruz edebi türleri. Bak mani sormuş. Mani onuncu sınıfın konusu. Sonra şiir türlerinden, söz sanatlarından sormuş. Bu da dokuzuncu sınıfın zaten temel bir konu. Hem şiir bilgisi, biliyorsunuz dokuzuncu sınıfta da zaten temel bir bilgi görüyoruz edebiyat anlamında. Sonra halk edebiyatından iki tane soru sormuş. Nereden? onuncu sınıftan. Sonra dört tane soru divan edebiyatından gelmiş. Nereden? onuncu sınıftan. Bak dört, altı, yedi tane soru yaptı gençler. Bir tane burada sekiz tane soru. Ben diyorum ki en çok soru onuncu sınıftan geliyor. Gördüğünüz gibi onun üstüne çıkacak soru sayısı. Yine gençler Tanzimat dönemi Türk Edebiyatı'ndan soru gelmiş onuncu sınıftan. Servet-i Fünun'u yine onuncu sınıftan sormuş. Bak burada da kazanımları görebiliyorsun. Hangi ünitede olduğunu görebiliyorsun. Milli Edebiyat yine onuncu sınıfın konusu. Oradan da bir tane soru gelmiş. Sonra on ikinci sınıfın Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'ndan iki tane soru gelmiş. on birinci sınıfın konusu olan edebi akımlardan da bir tane soru gelmiş. Gördüğünüz gibi dağılım dengesiz. Yani ÖSYM sorularını dengesiz seçmiş. En çok soruyu az önce sekiz diye dokuz, on, on bir. on bir tane soruyu onuncu sınıftan almış. Böyle dengesiz bir dağılım var gençler. O yüzden ben hep öğrencilerime diyorum ki, derslerde de vurguluyorum, YouTube'da da vurguluyorum. onuncu sınıftaysanız aman derslere çok dikkat edin. Çünkü A Y T Edebiyatta ÖSYM neredeyse soruların yarısından fazlasını gördüğünüz gibi on sekiz sorunun on bir tanesini nereden sormuş?
onuncu sınıftan sormuş. Gençler onuncu sınıf çok önemli. Elinizde onuncu sınıf kitabı varsa atmayın. Hatta edinebiliyorsanız şöyle onuncu sınıftaki ders metinlerine bakın. Sorulara bakın, sanatçılara bakın. Yani onuncu sınıfta hangi türler ele alınmış, hangi nazım şekilleri ele alınmış, hangi sanatçıların eserleri örnek verilmiş. Bunları şöyle bir analiz ederseniz, incelerseniz sizin için çok kıymetli olacaktır. Ama ben de şunu söyleyeyim. Zaten ben şu A Y T Edebiyat ders kitabını oluştururken okuldaki ders kitaplarını baz aldım. Çünkü aynı zamanda edebiyat öğretmeniyim. Okulda çalışıyorum. Ne yapıyorum? Okul derslerinde hangi sanatçı, hangi eser, hangi özellik varsa onları özellikle ben kitabıma eklemeye çalıştım. Bu altmış iki günlük A Y T Edebiyat kampını yaparken de işte ben o ders kitabında aklıma kalan tüm sanatçıları, tüm eserleri ayrıca vurgulayacağım gençler. Çünkü ÖSYM, tekrar söylüyorum, Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu ders kitaplarını baz alıyor. Bunu unutma. Yani kitapta hangi sanatçılar geçiyorsa ÖSYM'nin o sanatçıları sorma ihtimali gerçekten çok çok yüksek. Ders kitaplarında yer almayan sanatçı, eser vesaire çok fazla karşımıza sınavda çıkmıyor. Evet gençler, bir analiz yaptık. ÖSYM'nin soru sorma mantığını kavramaya çalıştık. Bu kitabı da tekrar söylüyorum, bu analize göre oluşturdum. Kampı da yine bu analize göre ilerleteceğim. Peki geçtiğimiz yıl neler sormuştu? Çok hızlı olarak onlardan da bahsedeyim. Hemen şöyle sorular karşıma gelsin. Biliyorsunuz soruları göstermek yasak olduğu için ben cevapları söyleyeceğim. Mesela edebi akımlardan Parnasizm ve sembolizmi sormuştu gençler. Sonra Şahane Yağmur Yağıyor adlı eserini anahtar bir kelime olarak verip Haldun Taner'i sormuştu. Milli Edebiyat'tan Orhan Seyfi'yi sormuştu. Sonra Milli Edebiyat'tan yine Mehmet Akif'in küfesini sormuştu. Servet Fünun'dan Hüseyin Cahit Yalçın'ı sormuştu. Kavgalarım eserini. Ben de geçen sene sınavdan birkaç gün önce onu vurgulamıştım. Daha sonra çok basit bir soru. Tanzimat döneminde de İbrahim Şinasi'yi sordu. Oldukça kolaydı. Tercüman-ı Ahval gazetesinden ve mukaddimesinden bahsetti sormuştu. Kolaydı gençler. Daha sonra Taşyalı Yahya'yı sordu divan edebiyatında ve Hüsnü Aşk'ı sordu Şeyh Galip'in. Bak yine bu da bariz sanatçılardı. Daha sonra cevap Ali Şir Nevai olan bir soru vardı. Ve Surname gençler, padişah çocuklarının düğünlerinde, sünnet düğünlerinde yapılan eğlenceleri anlatan metinler, onu sordu. Daha sonra Yunus Emre'nin Risaletü Nusiyesini sordu. Mesnevisi olarak bu da oldukça kolay bir soruydu. Ve Varsa'dan bir soru vardı halk edebiyatından. Cinas-ı Mani sordu. Ve bakıyorum bakıyorum bu şekilde devam ediyor gençler. Ve böylelikle ÖSYM'nin soru sorma mantığını iyice kavradık diyorum tekrar. Ve gençler bitirmeden önce şöyle altmış iki günlük kamp programından da bahsetmek istiyorum. Hadi programımız ekrana gelsin. Ve altmış iki günlük A Y T Edebiyat kamp programımız karşımızda. Gençler bakın gün gün bu şekilde ilerleyeceğiz. İlk gün güzel sanatlar ve edebiyatı göreceğiz. Daha sonra edebiyatın bilimlerle ilişkisini göreceğiz. Metinlerin sınıflandırmasını göreceğiz. Ve onları da ayrı ayrı başlıklar halinde göreceğiz. Şurada gördüğünüz gibi. Daha sonrasında sözlü anlatım türlerine bakacağız ve çok önemli olan şiir bilgisine yakından göz atacağız. Az önce de göstermiştim. Şiirden dört tane soru gelmiş. Söz sanatları da dahil olmak üzere. Yani buradan dört tane soru gelecek. Edebi akımlardan bir tane soru gelecek. Tekrar söylüyorum. Şuradan bir tane soru gelecek. Halk edebiyatından bir tane soru gelecek. Şurayı kapsayacak gençler. Sonra divan edebiyatına geçeceğiz. Çok önemli dört tane soru gelecek. Sonra bundan sonra her konuda, her videoda Birer tane soruya değinmiş olacağız. Yani aslında her video bundan sonra bir tane sorudan oluşuyor diyebiliriz. Bu şekilde kampımız ilerleyeceğiz. altmış ikinci güne geldiğimiz zaman da gençler artık A Y T Edebiyat kampını bitirmiş olacağız. Kamp programımız burada. Ben yine videonun açıklamalar kısmına hem kitabın linkini ekleyeceğim hem de şu altmış iki günlük program listesinde eklemiş olacağım. Oradan indirebilir ya da kitaba ulaşıp inceleyebilirsiniz gençler. Ve videomuzun sonuna geldik. Bugün sıfırıncı gündü. altmış iki günlük A Y T Edebiyat kampına başladık gençler. sıfırıncı gün olsa da artık başlamış durumdayız. Bundan sonra durmak yok. Her gün bir videoyla bir bildirim alacaksın. Zili açmayı unutma. Abone olmayı unutma. Düşüncelerini yorum olarak paylaşmayı unutma. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı da unutma. Yarın görüşürüz.